Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size ahşap koruma boyası nasıl atılır onu göstereceğim. E, bu boyanın amacı nedir? Tahta kurdu olmasını engellemek, tahta kurusu dediğimiz. E, çürümesini nemden, e, yağmurdan çürümesini engellemek. Şimdi boyanın kıvamını göstereyim size. Zaten tenekeyi açtığınızda inceltmenize, içine tiner katmanıza, su katmanıza gerek yok. E, açtığınız gibi sürüyorsunuz. E, zaten su kıvamında. Şöyle markasını da göstereyim. Genç diye bir marka var. Mobilyacılar, e, ahşap doğramacılar, marangozlar zaten bu markayı kullan, kullanıyor. E, açık meşe rengi, şurada kodu da var. Şöyle şu boyanmış hali. E, şu da boyanmamış hali. Şöyle ahşap merdivenlerimizi de göstereyim. Bunları ben boyadım, hazırladım. Şöyle korkuluklarımızı falan. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunun üstüne bir de e, vernik atılacak. Şimdi nasıl sürüldüğünü de göstereyim. Sürmesi gayet basit ama çok damlıyor su kıvamında olduğu için. Ee, bunun için yeni bir fırçanız olması lazım. Eski bir fırçayla sürekli damlatırsınız, yerlere akar. Şöyle zaten tek kat sürdüğünüzde hafif renk alıyor. Boyayı açtıktan sonra iyice karıştırmanız lazım. Karıştırmazsanız dibine tortu çöküyor. E, rengi tam çıkmıyor. Tam dibini iyice karıştırmanız lazım. Karıştırdıktan sonra fırçayla, roleyle, nasıl isterseniz şu küçük rolelerle, mini rolelerle yapabilirsiniz. Şöyle şu tarafı boyayayım görünsün. Ben böyle önce diplerini fırçayla alıyorum ki röle tavana değmesin. Eğer bunu yapmazsanız yaptırdığınız ahşap doğramalar açık havadaysa yağmurdan, nemden etkilenir. Ee, etkilendiği zaman da çürüme başlar, tahta kurdu oluşur. Zamanla e, küf kıvamına gelir. Ya çatı çöker ya kolonlar düşer. Ee, onun için bu şekilde ahşap koruma üstüne de vernik yapmanız lazım. Ee, bu ahşap koruma e, ahşabın, doğramanın hava almasını engelliyor. İçine işliyor. Vurduğunuzda zaten fark edersiniz. Direkt emiyor boyayı ahşap. Ee, Emdiği için de içine kurt, aa, tahta kuruları yuva yapamıyor. Ayrıca güzel bir de görüntü veriyor. Bunun farklı renkleri de var. Ee, hiç renksiz olanı da var bunun. Yani e, şeffaf, aynı vernik gibi olanı da var. Sonuçta hepsinin ortak amacı yaptırdığınız ahşabın çürümesini engellemek. Bu şekilde. Ben e, söyledim.
Gidiyorlar çünkü.
Hazırlanırken içine tiner falan katmanıza gerek yok. Herhangi bir e, şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir çubukla karıştırmanız yeterli. Zaten su kıvamında olduğu için sürmesi de rahat. Uzun da gidiyor. Yaklaşık yani iki buçuk kiloluk bir galon e, ahşap koruyucuyla yani e, bayağı bir yer yapılıyor.
Dedenin tatlısı. Dedenin tatlısı. Dedenin tatlısı.
Bu gördüğünüz tavanlar gibi yukarıda da yaptım. Hemen hemen bir, bir buçuk kilo kadar da hala kutunun içinde var. Yani kendiniz evde yapabilirsiniz.
Kesin takarım ona.
İşlemesi basittir.
Ya bak.
Ahşaplarınızı korumuş olursunuz. Eğer ahşap pencereniz varsa, ahşap tavanınız varsa, köy evlerinde, kır evlerinde artık insanlar şehir hayatından uzaklaşıp köy kır evine taşınıyor.
Kamera mı kaydı?
O yüzden bu tür şeyler ihtiyaç oluyor. Diğer videolarımda ev nasıl boyanır, duvar nasıl boyanır, tavan nasıl boyanır, onların da uzun uzun izahlarını yaptım. Uygulamalar olarak da gösterdim. Eğer işinize yararsa benim için iyidir yani. Sürerken bunda fırçaya çok bastırmayın. Röleye de bastırmayın. Bırakın akışına gitsin. Eğer bastırırsanız e, malzeme direkt ya yüzünüze ya da yere damlar, akar. Fırçayı kırk beş derecelik ya da otuz derecelik açıyla tutun. Şu şekilde. Özellikle tavan yaparken fırçayı dik tutarsanız fırçanın dibinden boya akar.
Eğer fırçayı yan tutuyorsanız da sürekli şu şekilde fırçanın yönünü değiştirin. Alt köşesinden akmasın. Ama ne yaparsanız yapın bu damlamayı engelleyemiyorsunuz. Yani üç beş damla damlıyor. Onun için de yere bir şeyler sermeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde yakından göstereyim. Şöyle. Şimdi bunun üstüne bir de vernik vurulduğunda gayet güzel bir görüntü oluşacak. Şöyle. Bu ahşabın üstüne de Plymouth yapmışlar. Kereste yerine çok sağlam olmuş. Ben de yeni gördüm. Eğer yapmak isteyen olursa tavsiye ederim yani. Bu Plymouth dediğimiz malzeme kalıplamada kullanılıyor, inşaat kalıplarında. Ee, yağmura suya dayanıklı bir malzeme. Güneşe uzun yıllar kullanılabilecek bir şey. Yani kereste kestirip babaların üstünde ters tavan yapmaktansa bu çok sağlıklı. Sil-, silinebiliyor ayrıca. Bu babalara da e, vernik atıldıktan sonra bunlar da silinebilecek. Yani tavan komple silinebilir hale gelecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. İş yapıyorsanız kolay gelsin. Allah'a emanet olun.